Herkese merhaba arkadaşlar. Hangi telefon alacağınıza karar veremediyseniz kesinlikle doğru videoda olduğunuzu düşünüyorum. Bu videolarda üçer tane telefon konuk alıyorum ve kendi fiyat bantlarının en fiyat performans telefonları olduklarını düşünüyorum. Sizlerden en büyük ricam kanalıma abone olmanız, bildirimleri açmanız, videoma like atmanız ve lütfen yorumları sola kaydırarak hype butonuna basarak ekstra destek olmanız. Ayrıca bir sorunuz varsa yorumlarda kesinlikle sorun ve hangi telefonu almayı düşünüyorsunuz, telefon kullanım amacınız ne, bütçeniz ne, bunları yorumlara yazarsanız ben hepinize tek tek cevap verip en doğru telefonu önermeye çalışırım arkadaşlar. Şimdi gelin telefonlarımızı incelemeye başlayalım. Ardından hangi telefon neden alınır hepsini tek tek anlatacağım sizlere. Arkadaşlar ilk telefonumuz muhtemelen siz bu videoyu izledikten bir süre sonra satışa çıkacak ve çok fiyat performans telefonlardan birisi olacak Honor 500 Pro. Bizim ülkemizde Honor 600 Pro ismiyle satılacak yalnız, onu baştan hatırlatayım arkadaşlar. Bu telefona baktığımız zaman aslında Honor 600 Pro'nun kutu içeriğinden telefonun kendisi, şarj aleti, kablosu, kılıfı ve ekran üzerinden koruyucu jelatinle birlikte geliyor. Böylece telefonu satın aldıktan sonra herhangi bir masraf yapmadan direkt olarak telefonu kullanmaya başlayabiliyorsunuz. Bence bu büyük bir avantaj. Ayrıca arkadaşlar telefonumuzun teknik özelliklerine baktığımız zaman ekranımız 6.55 inç AMOLED 1264 2736 çözünürlüğünde Full HD Plus bir ekran, 460 ppi piksel yoğunluğu, 120 Hz yenileme hızına sahip. HDR destekleyen bir ekran, %90 ekran gövde oranımız ve 6000 nit tepe parlaklığımız bulunuyor arkadaşlar. Ben ekranını çok beğendim. Parlaklık değerleri çok iyi. Özellikle yoğun güneş ışığı altında çalışan arkadaşlar varsa, sürekli dışarıda iş yapan, onların çok işine yarayacak. Çözünürlük değerleri çok yüksek. Ekran akıcı, film izlerken, oyun oynarken, video izlerken ekran size büyük bir keyif verecek arkadaşlar. Honor 600 Pro'yu satın alıp da memnun kalmayacak kimseyi düşünmüyorum. Ben kesinlikle telefonun çok iyi bir telefon olduğunu düşünüyorum. Ve bu ekranda zaten Honor kullanan herkes genelde ekranlardan çok memnun kalıyor. Sizi uzun süre idare edecek, idare etmeden daha fazla büyük bir keyif verecek bir ekran arkadaşlar. Pil kısmında 8000 mAh pil, 80 Watt'a kadar hızlı şarjı destekliyor. Ortalama 1 saat, 1 saat 10 dakikada şarjı tamamen doluyor. Kablosuz olarak da 50 Watt'a kadar hızlı şarj olabiliyor arkadaşlar. Silikon karbon bir pille birlikte geliyor. Pili 2 güne kadar rahat dayanıyor. Çok yoğun kullanıyorsanız 1,5 gün gider ama baktığınızda standart kullanımlarda 2 günü çıkartıyor arkadaşlar. Bence pil değeri de gayet iyi. İşlemci kısmına baktığımızda Qualcomm Snapdragon 8 Elite işlemci 4.32 GHz'e kadar çıkabiliyor. 8 çekirdek 3 nanometre işlemcisi, 12 GB RAM 256 depolamayla geliyor. Şöyle söyleyeyim, 512'lik versiyonu da gelecek depolama olarak. Ama ikisini de tercih edebilirsiniz. Tabii benim gönlüm yani 512'den yana. İşlemci çok iyi. Uygulamaları çok hızlı açıyor. Oyunlarda yüksek performans veriyor. Isınma, kasma, donma, takılma, lag girişi herhangi bir şey asla yaşatmıyor. Zaten Honor ısınma işini tamamen çözdü. Telefonlarda ne kadar oyun oynarsanız oynayın ısınmıyor arkadaşlar. Bunun yanında bütün yapay zeka özelliklerini destekliyor. İşte fotoğraftan nesne kaldırabiliyorsunuz, yazı yazıp görsel oluşturabiliyorsunuz, farklı diller arasında çeviri yapabiliyorsunuz ve bu işlemci 6 yıl güncelleme alacak. Güncelleme desteği de çok uzun. Bunların hepsini göz önüne aldığınızda bir işlemciden beklediğiniz her şeyi sizlere veriyor. Isınma, kasma, donması yok. Uygulamaları çok hızlı açıyor ve uzun süre dayanacak bir işlemci. Üstelik 12 RAM'le geliyor. Bence çok büyük bir avantaj.
Kamera kısmında birinci kameramız 200 megapiksel 1.9 diyafram değerine sahip, ikinci kamera 12 megapiksel 2.2 diyafram değerine sahip, üçüncü kameramız 50 megapiksel 2.4 diyafram değerine sahip, ön kameramız da 50 megapiksel 2.0 diyafram değerine sahip. Arkadaşlar ben kameralarını da çok beğendim. Kendi fiyat bandındaki telefonlarla karşılaştırdığım zaman gayet iyi bir kamerası olduğunu düşünüyorum. Hem gündüz hem gece çok iyi fotoğraflar çekiyor. Video konusundaki stabilizasyon da çok iyi. Mikrofon kalitesi çok iyi. Lens arasındaki geçişleri çok iyi yapıyor ve videoları da gayet kaliteli kaydedebiliyorsunuz. Yani bir telefonun kamerasından beklediğiniz her şeyi sizlere verebileceğini düşünüyorum. Kendi fiyat bandı için çok iyi bir kamera olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman Honor 500 Pro diyorum ben bazen ama aslında bizim ülkemizde Honor 600 Pro olarak satışa çıkacak. Honor 400 Pro'da, Honor 600 Pro'da tam bir fiyat performans telefon olacak arkadaşlar. Şu dönemde hala Honor 400 Pro satın alıp memnun olanlar var ki zaten geçen sene çıktı, tabii ki alınabilir. Bu telefonda onun biraz daha geliştirilmiş versiyonu. Baktığınızda aradaki geliştirmelerle bence aradaki fiyat farkına değecek bir telefon olacak arkadaşlar. Şimdi geçelim ikinci telefonumuza. Bu da yine günümüzün en popüler telefonlarından birisi. Xiaomi 15T Pro hala alınabileceğini düşünüyorum. Fiyatlar da gayet iyi arkadaşlar. Bazı sitelerde kampanyalar var. İyice araştırmanızı öneririm. Kutu içeriğimiz gene dolu dolu. Telefonun kendisi, şarj aleti, kablosu, kılıf ve ekran üzerinden koruyucuyla birlikte geliyor. Böylece 15T Pro'yu satın aldıktan sonra hiçbir masraf yapmadan direkt olarak telefonu kullanmaya başlayabiliyorsunuz. Bu bence büyük bir avantaj arkadaşlar. Ekranımız 6.83 inç AMOLED 1280'e 2772 çözünürlüğünde Full HD Plus bir ekran. 447 ppi piksel yoğunluğu, 144 Hz yenileme hızına sahip. Ayrıca 3200 nit tepe parlaklığa kadar çıkabiliyorsunuz. HDR10 Plus destekleyen bir ekran. %90'da ekran gövde oranımız var. Şimdi 144 Hz olması büyük bir avantaj. 447 ppi'de bence çok iyi bir değer. Telefonun ekran parlaklık seviyesi gayet yeterli. Renkler gayet canlı, çözünürlük değerleri de gayet yüksek. Ayrıca HDR destekleyen ekranlarda sosyal medyada HDR çekilen videoları izlediğiniz zaman aradaki farkı çok iyi anlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Ekran parlaklığı artırılıyor, renkler daha canlı gözüküyor ve daha göze hitap eden bir görüntü oluşuyor. Ben bu telefonun ekranını da çok beğeniyorum. Özellikle 144 Hz olması kendini diğer telefonlardan ayırıyor arkadaşlar. Bu da güzel bir özellik bence. Gayet akıcı, canlı, renkleri güzel ve kalitesi yüksek bir ekran kullanıyorsunuz. 15T Pro'nun ekranını herkesin beğeneceğini düşünüyorum. Şimdi gelelim pil kısmına. 5500 mAh pilimiz 90 Watt'a kadar hızlı şarjı destekliyor. Ortalama 36-40 dakika arasında tamamen şarjınızı doldurabiliyorsunuz arkadaşlar. Şarj etme hızı da güzel bence. Kablosuz olarak da 50 Watt'a kadar hızlı şarj oluyor. Pil performansı bir günü çıkartır ama bir günden daha fazla bu pili kullanamazsınız. Biraz da yoğun kullanıyorsanız özellikle bir günü daha fazla çıkartamazsınız arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Pilin biraz daha gelişmiş olmasını isterdim ama bu pil de bir gün idare ediyor. O değeri verebilirim sizlere. İşlemci kısmında MediaTek Dimensity 9400 işlemcimiz var. 9400 Plus arkadaşlar işlemcimiz. 3.73 GHz'e kadar çıkabiliyor. 8 çekirdek 3 nanometre bir yapıya sahip. 12 GB RAM, 512 depolamayla geliyor. Şimdi bu telefonlar LPDDR5X ve UFC 4.1'i destekliyor. Peki bu ne anlama geliyor? 1. Uygulamaları daha hızlı yüklüyorsunuz. Uygulamalar daha hızlı açılıyor. RAM daha yüksek performans veriyor ve işlemciden daha yüksek verimde faydalanabiliyorsunuz. Yani oyun performansı artıyor. Daha yüksek FPS değerlerine çıkabiliyorsunuz. Isınma konusunda yani 15T Pro'da çok fazla oyun oynarsanız biraz ısınma yaşayabilirsiniz. Onu söyleyeyim. Fakat 14T Pro'ya göre yine iyileştirmeler var. Bayağı bir iyileştirme var yani ısınma konusunda. İşlemci uzun ömürlü olacak. Uzun yıllar boyunca güncelleme alacak. Yapay zeka özelliklerini destekliyor. Uygulamaları hızlı açıyor. Oyun performansı da iyi. Ben bence yani bu işlemcinin çok güzel fiyat performans bir işlemci olduğunu düşünüyorum. Alan herkesi de memnun edeceğinden eminim. Şimdi gelelim kamera kısmına. 50 megapiksel 1.6 diyafram değerine sahip birinci kameramız var. İkinci kameramız 12 megapiksel 2.2 diyafram değerine sahip. Üçüncü kameramız 50 megapiksel 3.0 diyafram değerine sahip. Ön kameramız da 32 megapiksel f2.2 diyafram değerine sahip. Arkadaşlar hem ön hem arka kamerayla çektiğim fotoğraf ve videoları zaten görüyorsunuz şu anda. Bu telefonun kamerası bence çok iyi işler çıkartıyor. Özellikle fotoğraf konusunda çok başarılı. Hem gündüz özellikle de gece çektiğim fotoğraflarda çok çok iyi işler çıkartıyor. Yani rakipleriyle arasında tabii ki kendi fiyat bandındaki rakipleriyle kıyasladığımızda asla geride kalmıyor. Çok iyi işler çıkartıyor. Video stabilizasyonu çok iyi, ters ışık performansı gayet iyi. Mikrofonları kaliteli, lens arasındaki geçişleri iyi yapıyor ve bir kameradan beklediğimiz her şeyi bizlere veriyor aslında. Valla ben bu telefon kamerasıyla içerik bile üretirim. Özellikle Pro modunda çekim yaparken biraz kamerayı arkadaşlar profesyonel olarak kullanmayı biliyorsanız inanılmaz görüntüler elde edebilirsiniz. Ben 15T Pro'nun hem işlemci hem kamera hem de ekran performansını çok beğeniyorum. Alan herkesin de memnun kalacağını düşünüyorum. Bu telefon uzun yıllar boyunca güncelleme alır ve rahat rahat kullanırsınız. 15T Pro'da bence en fiyat performans telefonlardan bir tanesi. Şimdi gelelim son telefonumuza. Bu da arkadaşlar fiyat performans ve kamera dendiği zaman akla gelen telefonlardan bir tanesi Samsung Galaxy S25 Fan Edition. Maalesef kutu içeriğimiz çok sade. Sadece telefonun kendisi ve şarj kablosu çıkıyor. Herhangi bir ekipman çıkmıyor. Şarj aleti, kılıf, ekran üzerinden koruyucu jelatin. Bunları ekstra para vererek satın almanız gerekiyor. Bunu eksi yön olarak yazabiliriz. Ama telefon genel anlamıyla gerçekten çok iyi. 6.7 inç dinamik AMOLED 1080'e 2340 çözünürlüğünde ekranı Full HD Plus bir ekran. 385 ppi piksel yoğunluğu, 120 Hz yenileme hızına sahip. HDR10 Plus destekleyen bir ekran. Maksimum 1900 nit tepe parlaklığa çıkabiliyorsunuz. %89 ekran gövde oranımız var. Şöyle ben ekranından çok memnun kaldım. Film izlemek, oyun oynamak, video izlemek gayet keyifliydi. Bu ekranı kullanırken keyif alırsınız arkadaşlar. PPI değerinin düşük olması asla gözünüze gelmez. Bir problem yaşayacağınızı hiç düşünmüyorum. Çünkü uzun sürede kullandım. Hiç de bir problem yaşamadım bu ekranla arkadaşlar. Ekranın genel olarak çözünürlük değerleri yüksek, akıcı, renkler canlı, HDR desteği bulunuyor. HDR çekilen görüntülerde çok işe yarıyor bu destek. Ve ekranı kullanmak da gayet keyifli oluyor. Aynı zamanda işlemci de yüksek performans verdiği için yine oyun oynarken bu ekrandan büyük bir keyif alırsınız. Bir önceki seriye göre çerçeveler daha da inceldiği için insanların daha çok hoşuna gidiyor. Yani bir önceki seriyle şu anki arasında hiçbir fark yok demek de doğru değil aslında. Bazı farklar var arkadaşlar. Özellikle pil kısmında 4900 mAh pilimiz 45 Watt'a kadar hızlı şarjı destekliyor. 30 dakikada %55 %60'lara kadar doldurabiliyorsunuz.
Şimdi şöyle, pili bir günü çıkartıyor ama 1,5 gün dayanmaz. Bir günde rahat çıkartır diye düşünüyorum arkadaşlar. Pil performansı bir önceki seride 25 Watt'la şarj oluyordu. Şu an 45 Watt'a çıktı. Bence iyi bir performansı var ama tabii ki gönül isterdi ki 6000 mAh pil falan olsun da 2 güne yakın dayansın ama şu anlık bir güne kadar dayanabiliyoruz. İşlemci kısmında Samsung'un Exynos 2400 işlemcisi 3.2 GHz'e kadar çıkabiliyor. 10 çekirdek 4 nanometre bir işlemci, 8 GB RAM, 256 depolamayla geliyor. Arkadaşlar ben işlemcinin verimli olduğunu düşünüyorum. Özellikle bir önceki seriye göre çok daha az ısındığını, pili çok daha dengeli kullandığını düşünüyorum. Hız testi yaptığım zaman kendi fiyat bandındaki işlemcilerden asla geri kalmıyor. Oyunlarda yüksek performans veriyor. Isınma, kasma, donma, lag girişi, performans düşüşü yaşatmıyor. Üstelik bir de şimdi bu işlemcide Samsung'un uzun yıllar boyunca güncelleme vermesi büyük bir avantaj. Yani uzun yıllar boyunca hem güvenlik güncellemesi hem Android güncellemesi alacak olmanız bu telefonu bir iki adım öteye taşıyor. Tek eksi yanı 8 GB RAM'e sahip olması. Onunla nasıl bir etki edeceğini bence 3 yıldan sonra görürüz. Ama önümüzdeki 3 yıl bu telefonun işlemcisi performans bakımından oldukça rahat olacaktır diye düşünüyorum. Şimdi gelelim kamera kısmına. 50 megapiksel 1.8 diyaframa sahip birinci kamera, ikinci kamera 12 megapiksel 2.2 diyafram değerine sahip. Üçüncü kameramız 8 megapiksel 2.4 diyafram değerine sahip. Ön kameramız da 12 megapiksel 2.2 diyafram değerine sahip. Arkadaşlar ben kamera performansını genel olarak çok beğendim. Zaten aslında S25 Fan Edition'ın bu kadar çok satmasının sebebi bu fiyat bandındaki en iyi kameralardan birini sunması. Hem video çekerken hem fotoğraf çekerken çok işinize yarıyor. Bu telefonla çekilen, kamera ile çekilen yani görüntülerden içerik bile üretebilirsiniz. Stabilizasyonu çok iyi, mikrofon kalitesi çok iyi, lens arasındaki geçişleri çok iyi yapıyor. Çok iyi fotoğraflar çekiyor. Hem ön hem arka kamerada çok iyi çekimler yapabiliyorsunuz. Ayrıca video konusunda çektiğiniz görüntüler 8K'ya kadar çıkabiliyor. Yani bu fiyat bandındaki en iyi çözünürlüklerden birini sunuyor zaten. İnsanların genel olarak S25 Fan Edition'ı tercih etme sebepleri arasında uzun yıllar boyunca Samsung'un telefona güncelleme veriyor olması, bir de bunun yanında kamera performansını ön plana çıkartıyor olması arkadaşlar. Zaten bu ikisi ön planda olunca aslında telefon çok satıyor ve burada da bu iki özelliği de görebiliyoruz. Bir de Samsung'un servis ağı çok geniş olduğu için telefonda Allah korusun herhangi bir problem yaşadığınızda daha hızlı destek alabiliyorsunuz. Bu da büyük bir avantaj tabii ki. Genel olarak ben S25 Fan Edition'ın da ekran, işlemci, pil ve kamera konusunda gayet fiyat performans bir telefon olduğunu düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Hangi telefon almayı düşünüyorsunuz? Yorumlarda fikrinizi kesinlikle yazın. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.